Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cuma on bir arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar e, Minecraft'ta Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. E, Sky dörtteyiz. Sky dört her zaman gibi kapamamış. Test sürümü tabii ki de e, her şey yeni eklenmiş arkadaşlar. E, bu bölümde kasacağız arkadaşlar. E, yeni arkadaşlar edinecek miyiz hiç bilmiyorum arkadaşlar. E, şuradan adamı tekrar bir bakalım. E, marketi açtık. on üç bin para elde ettik. Ee, şunlar falan duruyor. Ondan sonra evet, bu taş bloklarda hepsi bitti. Ve bu kasa anahtarlarının da hepsi bitti arkadaşlar. Kasa anahtarlarını artık açmayacağım. Yani belki açarım. Yani hiç bilmiyorum. Açarsam da kendim bilirim. Şunları şöyle kırarım. Abi. Yeni kazmayı da yeni aldım. Bu nedir ya? Bir kazmayla kırıyoruz. Şunu. Hı, tam oldu. Aa, yanlış yere ekledim. Yok. Gelmiyor değil mi? Hani yanıyor. Doğru. Hmm, şimdi ee, döş, hatta size ya bunun Sky dördün de değişikliklerini anlatayım. Ee, lobisine bakın. Lobimiz değişti arkadaşlar. Şurada yani kurallar uygun gördüğü şekilde verilir. Aa, burası nere? Burası öylesine bir yer. Burası böyle lobinin girişi. Ee, burada e, otuz altı kişi de otuz iki. Herhalde bir burası otuz sekiz olacaktı. Ama altı kişi, oha. altı kişi e, herhalde geçirdiler. E, iki kişi Sky iki, iki kişi Sky dört, Sky üçe, iki kişi de Sky bire eklendi. kırk sekiz oldu herhalde. Böyle. Sonra buradan da burada da evler var. Evler hiçbir işe yaramıyor yani. Ee, bayram bayram özel arkadaşlar. E, V I P fiyatları, V I P alacaksınız yüzde otuz indirim yani en iyi bugün. E, bura falan filan. Hacker, hackler bayağı oluyor. Yani ben bir şey yapmıyorum. E, hacklere sakın T P atmayın. Burası da parkurumuz. Yani Oha ne oluyor lan? Abi adama ışınlanmış. Ada ışından portalından geçtim. Ve burada ne yapıyorlar? Sonra buradan e, Mob Arena ışınlanma portalı, ada ışınlanma portalı ve market ışınlanma portalı çıktı. Bakın Mob Arena'da e, yeni şeyler geldi mi hiç bilmiyorum, bilmiyorum arkadaşlar. Bakıyorum da yok. Aa var var var. Alam. Ezimli ondan satayım. Abi vurma beni ya. Neyse. Aynen burada bir şey yok. Dur bir de möntar, möntar çiftliğine bakalım. Mark. Bundan sonra işte bomba şey. İşte bomba arkadaşlar. Laglı marketimiz. Yeni şeyler eklenmiş. Bayağı hem de. Böyle arkadaşlar. Ve lag bayağı oluyor yani. Herkes lag var. Wither Skull ve İskelet Skull'e eklenmiş. Sonra bulduğunuz gibi bunlar eklenmiş. Çiçekler de eklenmiş. Sonra zırhlar çıkmış. Ya bunlar vardı. Diamond zırhlar falan da artık satılıyor ama e, zırhların fiyatı düşmüş. E, zincir zırh beş bin T L'ydi, artık diamond. Yani beş tane diamond. Ay be beş bin T L'ye şey diamond set. Yani diamond setin bir tane şehir durumu bakalım. Şu demirleri kapmaya çalışalım da satacağız zaten. Allah'ım abi. Biz kapamayacağımızdan o attı mı lan? Attı attı. Allah neyse boşver. Dur hemen şuradan oğlum yemeğimi de yiyeyim. Ondan sonra sadece mesela bunlar böyle. Burada e, bunlar var. Sonra buraya fidanlar gelmiş.
Demirler falan. Burada ee, inşallah golden apple falan filan, burada yemekler. Bir pişmemiş bir pişmiş herhalde. Rabbit Stew bile var. Burada e, kasa anahtarları yükselmiş arkadaşlar. Yani buradan sakın almayın bence. Burada e, el setleri satılmaya başlamış. Oha. Tahta güzel. Bakalım. Demir. O yedi yüz elli T L'ye diamond. O biz bin beş yüz T L'ye biz buradan alalım ya. bin beş yüz alalım. Ben de aynı alacağım burada. Burası da ama böyle. Aşağıya kata bakmadım. Yani fazla. Vay, bunlar satılıyor muydu? Obsidian satılıyor muydu acaba? Aa, nether, nether quartz satılıyor mu? Ee, bu. Burada da yün yünler var. Kısa. Çok aslında üzgünüm arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Burada da adımızı değiştirmek için yani bizim sonra boklu toprak herhalde. Bilmiyorum, bir toprak. Bir de gri toprak var arkadaşlar. Sonra buradan da böyle şeyler var. Neyse hemen bakayım. Slash. Hadi bakalım. Hemen şuradan taş kasalım da. E, markete de eşya yükleyelim. Aa, o kadar kova almıştık lan. Allah kova. Onların hepsini yandı mı? Bilmiyorum da. İnşallah yanmamıştır diye düşünüyorum ya da ve tahmin ediyorum. Tamamdır. Kesin bakalım. Aa, şuradaki taşlar. Nereye gitmiyormuş. Hmm. Hmm. Olmuyor.
Neyse. Hmm, şimdi bunda e, başka şeyler gel başka şeyler gelmemişti arkadaşlar. Büyük ihtimal Diamond bir diamond. Aynen, başka bir şey gelmemiş arkadaşlar. O zaman ee, Skyblock'un yeni ee, güncellemesinden sonra ki tanıtımımız da burada bitti arkadaşlar. Bir videomuzdan sonra like etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve çok ve hoşçakalın. Bay bay.